Fenerbahçe hafta içinde bize rüya gibi bir gün yaşattı. Yani Fenerbahçe yarat, yaşattı diyorum ama altyapı hocaları yaşattı. Pereira yaşattı. Bana da dersimi verdi. Dilerim ki yani gerçek anlamda ders vermesi için bu kararlılığına devam etsin. Çünkü Fenerbahçe'nin Helsinki maçındaki galibiyeti getiren şahane mi şahane golü Muhammed attı. Muhammed Fenerbahçe altyapısından yetişmiş. Geçen sene e, Boluspor'da kiralık geçirmiş. Mücadele etmeyi öğrenmiş geldi. İşte siz dersiniz ki mecburiyetten, ben dedim ki mecburiyetten işte antrenmanlara katıldı falan, bu kadar yıldızın arasında formayı alması mümkün değil. Siz dersiniz ki sen yanılıyorsun, çok yıldızımız var ama Pereira hak edene formasını verir. Onun güzel golü, Arda da Sosa'nın Arda'ya frikikte müsaade etmeyişi ki bence doğru karardı. Çünkü bu bir Avrupa Kupası maçı. Basın toplantısındaki iki çocuğun harika davranışı falan derken e, futbol severler, romantik futbol severler için şahane bir geceydi. Galibiyette cabası. Çok sakat var. Serdar Dursun'un kürek kemiğinin kırılması, Pelkas'ın omzunun çıkması, Mert Hakan'ın, İrfan Can'ın adale sakatlıkları, Mesut'un hala forma girmemiş olmaması falan e, düşündürücü olsa da geçen sene de hep söylediğim gibi Fenerbahçe'nin harika bir kadro derinliği var ve e, Antalyaspor geçilmesi zor rakiplerden bir tanesi. Çünkü Ersun Yanal kimlik değiştirdi. Ersun Yanal bizim bildiğimiz Ersun Yanal değil. Nasıl Aykut Kocaman e, pas oyunu oynamaya çalışıyordu ve Konyaspor'da çalışırken Erciyes deplasmanında yedikleri bir çuval golle önce gol yemeyelim, sabırlı oynayalım, atarsak bir tane atarız falanlar çok başarılı üst üste gelince, aynı senede üçüncü olunca ve Türkiye Kupası'nı <laughs> alınca başka bir formata bürünmüştü. Ersun Yanal da geçen sene Antalyaspor'da aynı kimlik değişimine uğradı. Onun bir artısı var, genç oyuncuları oynatıyor. Ciddi rakip. Ciddi rakip karşısında Fenerbahçe seksen sekiz dakika kan kustu. Çok gol atabilirdi. Çok iyi oynamadı. Galatasaray gibi. Ama pozisyonlar yakaladı. Pozisyonlar da verdi. Birincisi, Altay'a bir şapkamızı çıkartalım tekrar. Yan toplarda bu kalitedeki bir kaleciye yakışmayacak blokaj hataları yapsa da bugün itibariyle Avrupa'da kalesini tutan on bir şutu kurtaran kaleci olarak zirvede.
İkinci Tottenham'ın kalecisi, üçüncü Liverpool'un kalecisi Alisson. O da altı gol kurtarmış. Yani altı tane. altı, on bir. Şimdi bu neyi gösteriyor? Fenerbahçe pozisyon veriyor. Ve şahane bir kalecisi var. Fenerbahçe'nin e, ve geçen sene yılın transferi sayabileceğimiz oyunculardan biri. Biliyorsunuz Ali Koç elli iki tane transfer yaptı. En iyi yapılan transfer belki de en plansız ve de en garip zamanda devre arasında almayı başardılar. Çok ucuza almaya başardılar. Müthiş, e, her camia tarafından sevilecek kadar doğru davranışları olan, ayrıca da çok iyi bir futbolcu. Onun yanına kim geldi? Kim derken Çin'den gelen kim? Ben e, Bilic'in değerlendirmelerine inanıyorum. Çünkü Bilic bugün Beşiktaş'ın hala vazgeç, vazgeçilmesi durumunda olan Atiba gelsin diye kendini paralamıştı ve aldırdı. Lan komisyoncu mu bu ne falan diyorlardı ama bir milyon euroya geldi, altı yüz elli bin euro maaşa geldi falan. Çok ucuza mal edildi ve Beşiktaş senelerdir faydasını görüyor. Kim için? Bilic dedi ki bu adam şahane futbolcu, Fener doğru oyuncu aldı. Bir defa yirmi iki yaşında bir de yani. Ancak e, bu üçlü savunma için yaptığı şey hmm, kadro, yeni kadro yapılanması ben ileride Fenerbahçe'yi zorlayabilir diye düşünüyorum. Bir santrafor olursa, iyi bir santrafor olursa iyi olacak. E, maça gelince e, ta seksen sekizinci dakikaya kadar beklenen bir oyunda yine oyunu çözen oyuncunun gencecik on altı yaşındaki Arda olması çok iyi. Pereira'ya buradan bunun için tekrar bir tebrik göndermeliyim. Yani sıfır sıfır oynanan ve iki puan kaybına taraftarın asla tahammül etmeyeceği bir dakikada e, oyuncu oynamış olsun diye sahaya alınmaz. Oyuncu fayda sağlasın, ben oyuncuya güveniyorum diye alınır. Arda'yı aldı. Arda Friki'yi aldığı pozisyonda yayın üzerinde e, gollük bir pas vermeyi de başardı ve maçın bütün düğümü orada çözüldü. Arda adına da Muhammed adına da çok sevinçliyim. Arda ile Muhammed'i aa bak gördünüz mü niye oynatmıyor demeyeceğim. Çünkü kadro derinliği çok yüksek, çok kaliteli oyuncular var ama altyapıdan oyuncular oynadığı zaman ve onlar başarılı olduğu zaman hangi takım olursa ben mutlu olmaya devam edeceğim. Gelelim pozisyonun, maçın en çok konuşulan pozisyonuna. Şimdi sevgili dostlar, biz e, Türkiye'de bizim lehimize yapılan hatalar e, kasıtlıdır, bilinçlidir. Rakip lehine yapılan hatalar kasıtlıdır, bilinçlidir. Bizim lehimize verilen kararların hepsi doğrudur. Rakiplerin lehine verilen kararların hepsi yanlıştır gibi bir duyguya kapıldık. Szalai'nin pozisyonunda elle oynama yok. Top ele geliyor. Szalai'nin kolunu kaçırma şansı yok. Ama aynı pozisyon Galatasaray'a da, Beşiktaş'a da, Trabzon'a da olacak. Bu olduğu zaman bu pozisyon penaltı değil diyen Fenerbahçeli dostlarımızın bu pozisyon penaltı değil demesini bekliyorum. Fenerbahçelilerin kazandığı, yani verilmeyen penaltı için kendi takımına olduğu zaman da doğru karar demesini bekliyorum insanların, diğer takımların. Çok takılıyoruz pozisyona ve güzellikleri kaçırma şansına, bu güzellikleri kaçırıyoruz. Bu iş böyle olmaz. Mesut yedek kaldı. Mesut dünyanın en iyi on numaralarından bir tanesi. Geldiğinde çok heyecanlanmıştım. O futbolun Rudolf Nureyev'i, o balet. Ancak fiziksel olarak tam manasıyla hazır olmadığı için e, bekleneni vermekten çok uzak. Pereira'nın e, cesurca bir karar vermediğini, doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Muhtemelen Mesut'la konuşmuştur. Van Persie ile Fernandao'da olduğu gibi yeni bir kriz yaratmayı istemiyordur herhalde gelir gelmez. E, Mesut forma girdikçe, yere daha sağlam bastıkça şiir gibi paslar atacak, goller atacak ve ben onu bir futbol sever olarak seyredebildiğim kadar seyretmek istiyorum. E, son golde topu kazandıktan sonra Fenerbahçe iki birde boş kaleye gol attırmak onun için çocuk oyuncağıydı ve bir asist eklemiş oldu geçen hafta attığı golden sonra istatistiklerine, sevindirici. Pozisyon penaltı değildi. Valencia muhakkak ve muhakkak oynamalı. Fenerbahçe'nin e, hücum organizasyonlarında çözümün anahtarlarından biri. Ferdi'nin biraz daha iyi olmasını bekliyorum. Çok dalgalı ama Fenerbahçe için yılın transferlerinden bir tanesi de kiralıktan dönen Zajc. Ya bu adam zaten buradayken de e, hep böyle bir standartın altına düşmeyen futbolculardan bahsederiz ya. on üzerinden yedinin altına hiç düşmeyen bir adamdı ama sekiz oynuyordu, dokuz oynuyordu, dokuz numaralık. Hep oyunun içinde, temposu iyi, doğru yerlere koşuyor, şutör. E vazgeçtiler. Bakın ne kadar güzel fark yaratıyor. Golü de çok güzeldi. Fenerbahçe iyi bir santrafor bulduktan sonra eğer kanat beklerinde bir sıkıntı yaşamazsa sezonun sonuna kadar geçen sene olduğu gibi zirvede kalacak. Caner'in gönderilmesini çok yanlış buluyorum. Hem üçlü oynarsan hem dörtlü oynarsan, üçlünün solunda, dörtlünün solunda, üç beş iki oynarsan beşlinin solunda çok katkı verebilecek bir oyuncuydu.